Günaydın. Bunu kabul etmeyebilirsiniz ama şimdi bu tip memnun dersiniz. Bu arada tekrar günaydın. Böyle uyanmıyorum. Ama sen kalkarken hiç yapma arkadaşlar. Dişlerimizi de fırçaladık. Ee, şimdi şey yapalım. Ben bir, bir koşu bir giyinivereyim gelin. Giyindim geldim. Ne konuşmalıyım? <laughs> Sizinle daha sabah sabah kargalar yemeğini yemedi. Ben yemeğimi yemedim. Aklıma gelmiyor ne konuşacağım. Şimdi zaten başlıktan da anladığınız üzere bugün bir üniversitemizin topluluk günlerine gideceğiz. Ve bundan önce bizim bir uluslararası hukuk dersimiz var. Sonra işte topluluk şeyleri falan. Sonra bir konser yapacağız. Eğleneceğiz, geleceğiz. Ee, sizin de buna eşlik etmenizi istedim. Gelecekteki Nursel'in de buna eşlik etmesini istedim. O yüzden şu an bu videoyu izliyorsunuz. Umarım eğlenirsiniz. Yemekhaneye gidelim. Kargalarla beraber kahvaltımızı yapalım. Güneşe merhaba. Ilgın geldi. Ilgın kargalarla olan kahvaltımıza katıldı. Şimdi derse gidiyoruz. Çok heyecanlıyım bugün için. İnşallah arada bir şeyler modumu düşürmez. Düşürse çok sinirlenirim.
Prosedürle gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünecek olursak, bunun için de paraf yöntemi kullanılır.
Arkadaşlar uluslararası hukuk dersi niye böyle? Ay bilmiyorum ya. Bu inşallah güzel olur. Bu dersin sonu. Hemen artık öğrenci topluluğuna gidiyoruz. Bakın şimdi. Bakın gidiyoruz şimdi.
yirmi bir miydi, yirmi miydi?
Şu an yirmi. Duygu çok önemli bir yere imza atıyor şu anda.
Instagram adresinden de
Selam.
Oha.
Oha.
Neyse, birilerinin dedikodusu yapıldı arkadaşlar. <laughs> Şeyden geldik, e, topluluk gezimizden geldik. Şey, böyle çok güzel bir enerjisi vardı. Neden bahsedebilirim?
Münazara kulübüne katıldık. Tartışmalarda zaten çok iyiyim. Şimdi bana bulaşmayın.
Yok, ben tercih etmiyorum ama belki yeteneklerim gelişir diye katıldım.
Öğrenecek.
Münazaraya katıldık. Fotoğrafçılık katıldık. Ee, Ilgın tenise katıldı. Çünkü tenis eteği almıştı. Tenis topuna <laughs> katılması olmaz.
Ama ben, benim tenis geçmişim var.
Yok, aynen zaten vardı. Başka neye katıldık? Dans topluluğuna katıldı Duygu'yla Ilgın. Ee,
İnşallah hepsine gideceğiz.
Dans edemiyorum. <laughs> Ama ona da katıldım. Yok, dans edebilmek için katıldım. Yine münazaraya katıldığım gibi.
Psikoloji kulübü kapanmış galiba. Yetkililere sesleniyorum, tekrar açılsın.
başka da güzeldi işte ya. Umarım düzenli gideceğiz. Ani bir kararla Halk Kütüphanesi'ne gitme ve orada kitap karıştırma kararı aldık. Bu aktivite bizim yaralarımızı saracak. Saçlarının rengi. Maşallah diyelim. Maşallah. Nazar boncukları.
Yerleşim. Bismillah. Oha.
Direksiyon hakimiyetim
Harbiden ha.
Bir de şey, Duygu ehliyetini yeni aldı, tamam mı?
gayet yerinde.
Biz şey diyoruz, araba kiralarız bilmem ne falan. Ama <laughs> kiralayabileceğimiz tek maksimum araba geldi.
Hayallere yatma.
Telefonu burada unuttuk. <laughs>
Bakalım gölet nasılmış.
Kolej diyor. Kolej ne alaka?
Adama, adama bir abi diye seslenişi var.
Abi!
Gerçekten.
Temiz hava. Antalya'nın güzellikleri. Allah! Buradan nasıl çıkacağımızı söylemedi.
Ay.
Sakin ol.
Ayağım Damarımı patla.
Yalnız bisiklet değil Nursel kaçırdı.
Bıktım illallah.
Bize de bir gün.
Evet, başla.
Bu, bu kızın içine ne girdi?
Aha, bir şey oldu kanka.
İttireceğim. Abi tam bir hammalım gerçekten ya. Ne hayallerle kiraladık. Sol yap sol.
Kanka bana talimat verme, biliyorum. Allah'ım ya. Allah.
Duygu gel. Duygu.
Hı.
Sürmeye devam mı, bırakalım mı?
Bence süre dol dolmuştur.
Süre dolduysa bırakalım.
Tamam.
Bence kütüphaneye geçebiliriz.
Artık kütüphaneye gidiyoruz.
Gördünüz değil mi nasıl kitap karıştırmaya gittik? Nasıl nasıl güzel kütüphaneye gittik? Gerçekten eğlendim yani. Çok
Three hours later.
Saat altı oldu ve ben hala size bir bilgi veremedim. Çünkü odadaydım, geldim, yattım, bilmem ne bir şeyler oldu falan. Hazırlanırken de video almadım çünkü oda arkadaşlarımla hep beraber hazırlanıyorduk ve o yüzden almadım işte. Odamızda çok güzel bir enerji var. Nasılım? Nasıl olmuşum? Güzel oldum, güzel. Bakın. Yine sabah gibiyim zaten. Bulutlara bakın, bulutlar çok güzelsiniz. Bugün bulutlara iltifat ediyorum. Yurt müdürüyle kanka oldum hemen. Hemen gözüme, makyajıma iltifat etti. Geldik. Bekliyoruz. Daha elli dakika var. Bekliyoruz. Az kaldı.
Sizleri görmek çok güzel. Bizler de hoş bulduk.
Akdeniz, eğleniyor muyuz? Yalnız ben merak ettiğim bir şey var. Sınıflar bu kadar dolu olmuyor. Sena Şener, onu da bekliyoruz. Ama şu an tadını çıkartın. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Kalbime bazen mutluluktan. Çünkü sahnede çığlık attığımda kimse beni şikayete gidemiyor. <laughs> Hep beraber bir derdimizi tasamızı atalım mı arkadaşlar ya? Şöyle bir tertemiz olalım. Hazır mıyız Akdeniz? Üç, iki, bir. Sansürlü.
Ama yine de güzel, güzel. Her şeye rağmen yaşaması. Seni yeneceğim. <laughs> Geldiğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkürler. Yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Ay <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. Ama videoyu artık bitirelim istedik.
Bence kadın sahnede, ya sahne hakimiyeti çok iyi ve giyiniş tarzına bayıldım. Saçları ayrı güzel ama eğlence açısından bilemiyorum. Yani şöyle böyle eğlenirsin. Bu şekilde yorulduk. Böyleydi benim günüm.
Evet bak biz yaklaşık bir saat öncesinden gittik. Bir, bir saat beklemeseydik şu an bu kadar yorulmazdık bence. Ha, bıraktım ve böyle izledim, kadını izledim. Kadın. Çok zevk aldım ben. Belki ayrı bir şey sevdiğim için olabilir. Öyle. Gitmenizi tavsiye ederiz Sena Şener konserine.
Evet, bence de güzeldi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıda abone ol tuşuna basarsanız seviniriz. Ilgın da diyor ki bildirim tuşuna da açsınlar. Ona da bir tıklasınlar diyorlar.
Yorum da yapın.
Duygu da yorum yapmanızı söylüyor. Bu kadar. Hadi başka zaman görüşürüz. İyi geceler, iyi akşamlar, günaydın.
İyi geceler.
Bye bye.